Aleyküm Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Zirveye gözünü dikti. Hissemiz tırmanışa başlıyor. Evet arkadaşlar, başlığımızı gördünüz. Hemen e, hissemizle alakalı e, analizimizi yapacağız. Başlamadan da yasal uyarıda bulunalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, hissemizin grafiğini açtık. Hissemizin grafiğini şöyle bir küçültelim. Küçülttüğümüz zaman arkadaşlar aslında hissemizde hep aynı yapıyı görmekteyiz. Hangi yapı hocam? Arkadaşlar şöyle bir yaklaştırayım isterseniz. Şimdi öncelikle soldan başlayalım. Hissemiz yükselişe başlıyor, yukarıya gidiyor, sonra başladığı yere tekrar geri dönüyor ee, ve tekrar yukarıya doğru çıkıyor ve tekrar başladığı yere geri dönüyor. Bunu iki kez burada yapmış. Sonra yine bir yükselişe başladığı nokta var arkadaşlar. Oradan yükselişe başlıyor, bir tepe oluşturuyor. Tekrar yine başlangıç noktasına burada geri dönüyor. Şimdi geldik, biraz daha küçültelim, daha net görebilin. Şimdi arkadaşlar yine burada bir yükseliş serisine başlıyor arkadaşlar. Günlerce yukarıya doğru gidiyor. Çok daha büyük bir tepe oluşturuyor. Görüyorsunuz. Ee, başlangıç noktasında görüyorsunuz. Sonra ne olmuş arkadaşlar? Zigzag çizse bile döne dolaşa başlangıç seviyesinde hissemiz yine ne yapıyor? iki bin yirmi dört sekizinci ayın yirmi dokuzunda geri geliyor arkadaşlar. Hissemiz bu döngüyü defalarca yapmış. Mesela şurada hani küçük bir yuvarlak tepe e, görüyorsunuz. Yine başlangıç noktası sarı çizgimiz. Şurası. E, buraya arkadaşlar buradan yola çıkıyor. Tekrar yukarıya bir tepe noktası oluşturuyor ve aşağıya süzüle süzüle geliyor. Aşağısı neresi? Yine yola başladığı nokta arkadaşlar. Yani ne zaman yola çıksa tekrar aynı noktaya dönüp dolaşıp geri gelen bir hisse var karşımızda. E şimdi bu beşinci mi altıncı tepe mi artık kaçıncı tepe ise yine aynısını yapmış. Bu arada hissemizin kodu sol üstte yazmakta. Alcar kodlu, yani Alarko Carrier hissemiz. Yine bir yola çıkış mevzusu var. Çıkmış yola. Nereden başlamış? sekiz yüzden başlamış. bin üç yüz otuz dörde çıkmış arkadaşlar. Hemen birkaç hafta önceki mevzuyu söylüyorum. otuz yedi gün içerisinde hissemiz yüzde altmış altı yükselmiş. Ve sonra ne yapmış? Süzüle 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 yine başlangıç noktası olan sekiz yüz T L'ye hissemiz geri dönmüş. Ve buralardan tepki almış. Son gün yani dün yeşil yakmış.
Bir önceki günün hem dip noktasının üstünde dip noktası oluşturmuş, tepe noktasının üstünde tepe noktası, kapanış seviyesinin üstünde kapanış seviyesi oluşturmuş ve yukarıya doğru hissemiz yönelmiş arkadaşlar. Artık şartlar el verdiği sürece, şartlar nasıl el verir? Endeksimiz düzelir. Endeksimiz pozitife döner. Ki döndü mü birazcık dün döndü ama tabii devam edip etmeyeceği de neye bağlı? Bu savaşa bağlı arkadaşlar. İsrail, İran e, belki savaş değil çatışma ama yine e, savaştan farksız arkadaşlar. Bir kara harekatı olmasa da nedir? Havadan her şeyi zaten yapıyorlar her iki ülkede. E, ama ikisi de yıpranmış vaziyette ve dünya da yıpranmaya başladı bazı gelen zamlarla. E, bu savaşın devam etmesini hiçbir ülke aslında istemiyor. Ve bundan dolayı da yakın zamanda bir barış e, görüşmelerini e, okuyabiliriz, görebiliriz arkadaşlar. E, yani bizim endeksimizin de yükselmeye başlaması yakındır diye düşünüyorum. Bundan dolayı e, bu hissemizin de artık gidebileceği yer neresi olur? Hani bir tepe oluşturacak. O tepelere bakıyoruz arkadaşlar. Daha önce bir, iki ve en son üçüncü kez dokunduğu yer belli. Neresi? bin üç yüz otuz dört. Hani en kötü bu seviyeye hissemizin gelmesini biz ümit ederiz arkadaşlar. Oraya geldiği zaman yine yüzde altmış altı civarında veya biraz daha fazla ya da bir miktar az ne yapabilir arkadaşlar? Bu karı bize verebilir hissemiz. Çünkü geçmişine baktık. Geçmişte hep aynı hareketleri sergilediğini gördük. Yine aynı şeyi hissemizden bekleriz arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. E, bu videomuzu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyoruz. İncelememizi istediğiniz hisse isimleri varsa onları da bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bizimle kalın.